Merhabalar Habertürk.com takipçileri. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel olarak bir konuyu işleyeceğiz. Göz ardı edemeyeceğimiz bir konuyu işlemek istedik. O da şiddet. Maalesef şiddet konusu sürekli gündeme geliyor ve kanayan yaramız haline gelmiş durumda. Fakat şiddetin de türleri bulunuyor maalesef. Biz bugün dijital şiddeti işleyeceğiz. Bu konuyu Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Dijital İletişim Araştırmacısı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Hoş geldiniz Ali Murat Bey.
Hoş bulduk Demet Hanım, merhaba.
Merhabalar. Şimdi biraz önce de bahsettiğim gibi şiddet maalesef kanayan yaramız. Fakat şiddetin de farklı türleri bulunuyor. Biz bugün sizinle dijital şiddeti konuşacağız. Kadınların dijital şiddete bu aralar çok daha fazla maruz kaldığı belirtiliyor. Bunun sebebi nedir ve dijital şiddet nedir? Ne anlamalıyız dijital şiddet deyince?
Demet Hanım, öncelikle ben kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamakla söze başlamak istiyorum ve sadece kadınlarımızı 8 Mart'ta değil, 365 gün hatırlamanın son derece önemli olduğunu ifade etmek isterim. Böyle söze başlamak istiyorum. Siz de az önce belirttiniz. Pandeminin etkisiyle birlikte biz evlerimize daha çok vakit geçirir, sosyal medya ve internet ortamında, dijital mecralarda daha fazla zaman geçirir hale gelmeye başladık. İster istemez bu durum kadına yönelik dijital şiddeti de tetikledi. Bugün sosyal medya, internet, bloglar ve diğer araçlar vasıtasıyla artık psikolojik, cinsel veya ekonomik zarar vermeyi amaçlayan saldırılar dijital şiddet olarak ifade ediliyor. Bu saldırılar özellikle günlük yaşamımızda tanıdığımız ve ilişkide olduğumuz insanlardan gelebileceği gibi kadınların eski arkadaşlarından, eski partnerlerinden ya da hiç tanımadığı insanlardan da gelebiliyor. Yani kadına yönelik dijital şiddet sadece erkeklerden gelecek diye bir durum da söz konusu değil. Kadına yönelik şiddet yine kadınlar tarafından da uygulanabiliyor. Bu nedenle şiddetin doğası bulunduğunuz sanal platforma ve şiddet uygulaman kişilere göre de değişiklik gösterebiliyor. Ve özellikle daha fazla gelen mesajlara baktığımızda cinsel içerikli mesajların söz konusu olduğunu görüyoruz. Kadına yönelik en fazla dijital şiddet unsuru cinsel içerikli mesajlarda karşımıza çıkıyor Demet Hanım. Burada altını çizmemiz gereken nokta kişinin rızası dahilinde olmadan bu cinsel içerikli mesajların gönderilmesi söz konusu oluyor. Özel mesajlar aracılığıyla gidiyor. Yine Demet Hanım, kadınların başına gelen çok yoğun dijital şiddet türlerinden bir tanesi de ısrarlı takipçilik. Sürekli engellenmesine rağmen, kadının hesabı engellemesine rağmen yine kişinin farklı hesaplar kurarak, farklı sahte ya da anonim hesaplar kurarak kadınlara takip isteği göndermesi ya da takip etmesi söz konusu oluyor. Yine Çok fazla karşımıza çıkan dijital şiddet türlerinden bir tanesi de son dönemde yaygınlaşan işte intikam pornografisi olarak değerlendiriyor. Kişinin kendi rızasıyla gönderdiği geçmişteki işte fotoğraflarının daha sonra rızası olmadan internet sitelerinde ve sosyal medyada paylaşılması olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunlar, bunun gibi daha birçoğu dijital şiddet kapsamında yer alıyor Demet Hanım. Literatüre tam olarak geçmemesine karşın son dönemlerde giderek yaygınlaştı ve özellikle bu şiddet türünden kadınların daha olumsuz bir şekilde etkilendiği ve dikkat ederseniz kadınların bu tarz dijital şiddete maruz kalmasıyla birlikte bir takım psikolojik sorunları da beraberinde getirdiğini ve kadınların bu olaylar karşısında depresyona girdiğini de sözlerimize eklememiz gerekiyor.
Şimdi Ali Murat Bey, çoğu zaman siz de şahit olmuşsunuzdur, ünlüler, influencerlar çeşitli hakaretlere maruz kaldığını dile getiriyor. Şimdi normal hayatta yüz yüze iletişimde söyleyemeyeceğimiz şeyleri dijital ortamda nasıl söylüyoruz? Buna nasıl cesaret ediyoruz? Neden böyle?
Şimdi özellikle Demet Hanım, sosyal medya yapısı gereği, kapsamı gereği herkesin katılımcı olarak yer alabildiği, gerek gerçek hesaplarıyla, gerekse de anonim ya da sahte hesaplarıyla bu mecrada bulunabildiği yeni nesil iletişim ortamları olarak adlandırılıyor. Ve sosyal medya insanlara farklı bir zemin hazırladı. Reel hayatın dışında yeni bir dünya, yeni bir dijital kimlik kazandırdı. Ve bu dönem içerisinde baktığımızda özellikle kadınların burada daha fazla şiddete maruz kaldığını görüyoruz. Neden diyecek olursanız influencer, YouTuber ve benzeri kişilerin özellikle paylaşımlarının zaman zaman ifşaya vardığını da sözlerimize eklememiz gerekir. Çünkü biliyorsunuz gelen mesajları sunuyorlar, gösteriyorlar. İşte hakaret mesajları, cinsel içerikli mesajlar, şiddet içerikli mesajların da aslında psikolojik varlık olan insanları etkilediğini söyleyebilmek mümkün. Ortam sanal olsa da işlenen suç her zaman gerçektir Demet Hanım. Yani siz bir insana ha yolda bir hakaret etmişsiniz, ha da dijital ortamda, sosyal medyada, sosyal paylaşım alanında herkesin gördüğü bir postunuzun altına ya da bir fotoğrafınızın altına bu tarz içerikli mesajlar yazıldığını görün. Aslında hepsi şiddet kapsamında yer alıyor. Şiddet fiziksel de olabilir, cinsel de olabilir, dijital de olabilir. Burada bu ayrımı iyi bir şekilde yapmamız lazım. Yani nasıl olsa sanal ortam, efendim sanal ortamda olabilir vesaire demek burada doğru değil. Özellikle Her üç kadından birinin, ki bu araştırmayı Dünya Sağlık Örgütü yapmış Demet Hanım, son derece önemli. Her üç kadından biri dijital şiddete maruz kalmış. Yani az önce söylediğimiz olaylar bir şekilde kadınların başına gelmiş. Ve özellikle Twitter gibi, Facebook gibi, Instagram gibi mecralarda dijital şiddetin çok daha yoğun bir şekilde yaşandığını görüyoruz. İşte cinsel taciz, intikam pornosu, tecavüz tehditleri, işte cinsiyetçi cinsel söylem ne yazık ki erkeklerden çok yoğun bir şekilde kadınlara gelebiliyor. Ve bu dönem içerisinde baktığımızda bir araştırmanın sonuçlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Plan International yapmış olduğu bir araştırmada kadınların %58'inin dijital tacize uğradığını gösteren veriler paylaşıldı. Ve bu çok büyük bir anket, küresel ölçekli bir anket. Her 5 kadından biri bu araştırmaya göre dijital tacize uğradıktan sonra erkekler tarafından sosyal medya platformunu ya kullanmayı bırakıyor ya da burada geçirdiği süreyi ya da paylaşımlarını azaltıyor. Yani Demet Hanım, istatistiklere baktığımızda kadınlar erkeklere oranla daha az sosyal medyadalar. Kadın kullanıcı sayısı erkeklerden daha az. İşte bunun sebebini araştırdığımızda az önceki araştırma, yani her 5 kadından birinin dijital şiddete maruz kalması, kadınların bu ortamdan kaçmasını, sosyal medyadan, internet ortamından elini ayağını çekmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla Demet Hanım, influencerların, YouTuber'ların ya da topluma mal olmuş isimlerin ya da onu bırakın sıradan kadınların bile dijital şiddete maruz kalmasının altında yatan temel etmen sosyal medya psikolojisi. Nasıl olsa sosyal medyadayız. Anonim kimliklerimizle, sahte kimliklerimizle, sahte fotoğraflarla burada olabiliriz. Nasıl olsa bir kişiye yüz yüze söyleyemeyeceğimiz, yüz yüze iletişimde söyleyemeyeceğimiz sözleri, kelimeleri burada açık bir şekilde söyleyebiliriz diyerek, yine tırnak içerisinde söylüyorum, klavye delikanlılığı yapabiliyoruz ve aslında burada da bir suç işlemiş oluyoruz. Dolayısıyla insanların bu noktada dijital okuryazarlık bilincine ulaşması ve ortam sanal olsa da işlenen suçun gerçek olduğunu hiçbir şekilde unutmamaları gerekiyor Demet Hanım. Dolayısıyla burada ister bu eylemi kadınlar, ister bu eylemi erkekler gerçekleştiriyor olsun, şiddet sanalda da şiddettir, realde de şiddettir. Bunun da altını basa basa çizmemiz gerekiyor.
Peki bu dijital zorbalığı yapanlar en çok kadınlar mı erkekler mi?
Şimdi Demet Hanım, dijital zorbalık daha çok erkekler tarafından yapılıyor. Yapılan araştırmalarda da bunu görüyoruz. Erkek kullanıcı sayısının zaten sosyal medya ve internet ortamında daha fazla olduğunu görmüştük. Bu noktada erkeklerin biraz daha sosyal medyada, internet ortamında daha cesaretli davrandığını görüyoruz. İşte kullandıkları cümleler, kullandıkları kelimeler, ifadeler, bazen hakarete varan, bazen şiddete varan içeriklerin, unsurların kullanıldığını görüyoruz. Bu da gerçekten üzücü. Neden diyecek olursanız, çünkü kadınların aslında hem kadınların hem erkeklerin internet ortamında ifade özgürlüğü hakkı bulunmaktadır. Kendini ifade etme hakkı bulunmaktadır. Ancak siz bir insanın ifade özgürlüğü alanına girerek onu taciz ediyorsanız aslında suç işlemiş oluyorsunuz. Ve dolayısıyla erkeklerin daha çok kadınlara yönelik dijital şiddetle birlikte zorbalığa maruz bırakıldığını görüyoruz. İşte ne yapıyorlar? Eski arkadaşlarının fotoğraflarını paylaşıyorlar. İşte ne yapıyorlar? Kadınlara yönelik cinsiyetçi söylemde bulunuyorlar. Ne yapıyorlar? Kadınlara yönelik hakarette bulunuyorlar. Cinsiyetçi söylemde bulunuyorlar. Bunlar gerçekten üzücü Demet Hanım. Ancak şunu da söylemem gerekir. Biz sadece hani Türkiye açısından bakıyoruz ama az önce söylediğim ya da istatistiklerini paylaştığım araştırmalar tüm dünyada gerçekleştirilen araştırmalar. Yani aslında dijital şiddetin ülkesi yok, ırkı yok, dini yok Demet Hanım. Yani Müslüman ülkelerde de kadınların dijital şiddete maruz kaldığını görüyoruz. Hristiyan ülkelerde de kadına yönelik dijital şiddetin gerçekleştiğini görüyoruz. Bu durumda açıkçası kadına yönelik dijital şiddetin küresel bir sorun olduğunu bize gösteriyor Demet Hanım ve küresel sorunlar ancak ve ancak uluslararası alanda çözüme kavuşturulabilir. Yani alacağınız yerel kararlar ya da kendi ülkenizde koyacağınız yerel kanunlar bu noktada çözücü değildir Demet Hanım. Bu son derece önemli. Özellikle koronavirüs pandemisinin etkisi insanların sosyal medyada daha çok sosyalleşmelerine, insanlarla iletişim kurmalarını sağladı ve bu dönemde özellikle baktığımızda kadına yönelik dijital şiddetin çok daha fazla arttığını görüyoruz Demet Hanım. Dolayısıyla bu noktada çok hassas davranmamız ve özellikle sosyal medyada, internet ortamında bir cümle, bir kelime, bir fotoğraf paylaşırken iki kere değil belki üç kere, belki beş kere düşünüp bir kere paylaşım yapmamız son derece önemli ve kadına yönelik dijital şiddetin ortadan kalkmasına da fayda sağlayacak bir unsurdur.
Peki bu noktada belki de en önemli soru şu, peki dijital şiddete maruz kaldığımızda ne yapmalıyız?
Demet Hanım, çok teşekkür ediyorum öncelikle bu soruyu sorduğunuz için. Çünkü zaman zaman dönem dönem bu konular farklı platformlarda ele alınıyor ama çözüm noktasında ya da kadınlar ne yapacakları konusunda bilgi birikimine sahip olamıyorlar. Ne yapacağını bilemiyorlar. O yüzden bu soruyu şu şekilde cevap vermemiz lazım. Artık kadına yönelik dijital şiddet günümüzde son derece arttı ve bu durumun artık değişmesi gerekiyor. Devletlerin ellerindeki tüm imkanları kullanarak herkesin seferber olarak dijital şiddete ve şiddetin her türlüsüne karşı durması gerekiyor. Ve bu sorun sadece bir kadın sorunu değil, herkesin sorunu. Zaman zaman erkeklerin de başına gelebiliyor dijital şiddet ama kadınların az önce de söylediğim gibi daha çok dijital şiddete ve dijital zorbalığa maruz kaldığını söyleyebiliriz. Uluslararası insan hakları çerçevesinde bu durumun mutlaka ele alınması son derece önemlidir. Dijital dünyayı mutlaka cinsiyet eşitliği açısından değerlendirmek ve cinsiyet eşitliğinin bir gerçeklik olduğunu her platformda sunmak, savunmak son derece önemlidir. Burada erkeklerin de mutlaka taşın altına elini koyması önemlidir Demet Hanım. Ve şunu da söyleyelim. Türkiye'de özellikle dijital şiddete maruz kalan kişiler öncelikle ne yapmalıdırlar? Mutlaka ilgili mesajı, paylaşımı, videoyu ya da içeriği kontrol etmeli. Bunun ekran görüntüsünü almalıdır Demet Hanım. Daha sonradan silinebilir, daha sonradan geri alınabilir. Dolayısıyla bunun önüne geçilmesi için böyle bir mesaj geldiğinde mutlaka ekran görüntüsü alınacak, adres çubuğundaki link alınacak. Bu mesaj ne yapılacak? Emniyet Genel Müdürlüğü'nün siber suçlarla mücadele Daire Başkanlığı'nın gönderilmeli ve durum adli mercilere iletilmelidir. Bu ilki Demet Hanım yapılacak. İkincisi aynı şekilde biliyorsunuz Türkiye'de 5651 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanun var. Bu kapsamda katalog suçlar bulunmaktadır. Bu suçlardan birine giriyorsa ya da özel hayatın ya da mahremiyetin gizliliğini bir şekilde ortadan kaldırıyorsa Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun www.ihbarweb.org.tr adresine, bu siteye ne yapması gerekir? Ekran görüntüsüyle birlikte ilgili sitenin paylaşımını göndermeli ve böylelikle Demet Hanım adli mercilere durumu iletmelidir. Bunları yaptığımızda gerçekten çok büyük önlem meydana gelecek ve kadına yönelik dijital şiddet giderek azalacaktır.
Çok teşekkürler. Dijital şiddete yönelik bilmemiz gereken başka bir şey var mıdır? Eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Efendim ben bu dönem içerisinde özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Lütfen ama lütfen birbirimizin hakkına saygılı davranalım. Kadınlarımızı hiçbir şekilde ikinci plana atmayalım. Özellikle sosyal medyanın da dijital medyanın da kamusal alanlar olduğunu unutmayalım ve birbirimizin hakkına, ifade özgürlüğüne saygılı bir şekilde davranarak sosyal medyada da eşitliği, kadın ve erkek eşitliğini koruyalım diyorum efendim.
Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum böyle güzel bir konuyu ele aldığınız için. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler.